Herkese merhabalar, ben Muaz Kalaycı. Bugünkü konuğum T V dizilerinden, sinema filmlerinden, tiyatrodan yıllardır izlediğiniz, yakından tanıdığınız Hakan Bilgin olacak. Merhabalar Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, nasıl olsun, bildiğin gibi normal e, şey halindeyiz.
Harika.
Yani sağlıklı olduğumuz sürece e, buna aşı yap diyorlar, yapıyoruz. Buraya git diyorlar, gidiyoruz. Şunu yap diyorlar, yapıyoruz falan. Şu anda biraz kendi kontrolümüzün dışında yönlendirilerek yaşıyoruz. Yani biraz süreç öyle oldu ne yazık ki.
Evet. Ben de takip ediyorum çalışmalarınızı. Son aylarda hatta YouTube kanalınızdaki röportajlarınızı izliyorum. Bir anlamda meslektaş da sayılıyoruz artık. Bütün sıfatların yanına artık gazeteciliği de ekleyebilir miyiz?
Estağfurullah.
Ne dersiniz?
Estağfurullah. Estağfurullah. Yok, ben benimki gazetecilik e, değil aslında. Ben yani ne magazin ne başka bir şey değil. Ben tamamen sohbet ediyorum. Benim yaptığım şey televizyonculuk da değil.
Hı hı. Hı hı.
E, ben fark ettiğim, sevdiğim, beğendiğim e, ve insanlar tanıdığımda da mutlu olacaklarına inandığım insanları tanıştırmaya çalışıyorum. Onların özel hayatlarını, yani özelden kastım magazin hayatından bahsetmiyorum da çocukluğundan itibaren ne yaşamış, ne görmüş, aile terbiyesinden ne öğrenmiş, hayatta felsefesi neymiş, neyi fark etmiş falan filan diye onları e, bildiklerimi tanıştırdım, bilmediklerimi de bir şekilde ulaştırmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Benim yolculuğum biraz öyle bir şey yani.
Anladım. Ben, yani röportajların tamamı muhteşem isimlerden oluşuyor fakat tebrik ederim.
Aman sakın haberci falan, estağfurullah. Eyvallah.
Gerçekten muhteşem isimler ve muhteşem bir konsept.
Teşekkür ederim.
Ee, umarım devamı gelir. Ee, Hakan Bey, sinema ve T V dünyası son yıllarda büyük bir değişim yaşadı.
İnşallah.
Ee, sizin değişiminizden de bahsedelim. Birçok projede sizi izledik ama biz seksenliler, yetmişliler sizi Yılan Hikayesi'ndeki Yusuf karakteriyle tanımaya başladık.
Hı.
Daha sonra birçok farklı proje, mesela Recep İvedik birde Otel Müdürü Erim Bey, Çakallarla Dans'ta Berber Hüseyin, Küçük Ağa'da keza Maho ve daha onlarca proje.
Evet. Evet.
Çeyrek asırlık bu yolculuğu anlatır mısınız?
Vallahi sen anlattın işte Doğan, ne anlatayım? Bu, bu tamamen aslında e, bir kariyer planlamasıyla yapılmış şeyler değildi. Bu tamamen ben tiyatro yapmaya çalışıyordum. Tiyatro yaparken ayakta durmaya çalıştığımız için, televizyonda bu konuda bir oyuncuya en fazla parayı kazandıran yer olduğu için, e, ekonomik olarak mesleğimizi icra ettiğimiz bir yer olduğu için orada çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
E, çok şanslıydım bence. Çünkü Yılan Hikayesi gibi en uzun soluklu ilk işlerden birinde.
Hı hı.
Sonra en çok seyircinin izlediği işlerden biri Recep İvedik'te. Sonra seri film olarak yaklaşık dört beş tane seri film vardır. Onlardan biri olan Çakallar'da oynama şansına eriştim.
Hı hı.
E, sonra çocukların hayran olduğu bir dizide bir buçuk sene çok önemli diyor duayenlerle oynadım falan filan. Onun için bunlar e, benim şanslı e, kapılarımdı. E, insanlarla güzel tanıştırdı beni.
Hı hı.
E, o da beni şu anda hani e, Hakan abi olarak sevilebilen bir insan haline getirdi yani.
Yani kökeni tiyatroculuktan gelen sanatçılara sorulan klasik bir soru vardır. Tiyatro mu, dizi mi, film mi diye. Ve bu zamana kadar alınan tüm cevaplar da sanırım tiyatro olmuştur.
Tiyatro.
Bu sizin için de böyle mi? Neden sanatçılar tiyatroyu daha makul buluyor?
E, tiyatro nefes aldığımız yer, gerçek bir yer. Onun orada bir de hakim sizsiniz. Yani yazar yazmıştır, yönetmen yönetmiştir ama siz sahneye çıktıktan sonra seyirciyle yalnızsınızdır. Ve orada yaptığınız her türlü yorumun etkisini anında karşılığını görürsünüz. Ama e, dizide veya sinemada siz oynarsınız. Yönetmen onu alır, evirir, çevirir, biraz daha ışığını açar, ışığını kapatır. Alttan bir müzik verir falan filan. Bir anda siz kendinizi filmde tanıyamazsınız. Vay be, bunu ben mi oynamışım diye. İyi veya kötü. Dolayısıyla o etkenler olduğu için yalnız değilsiniz. E, sadece sinema bir tarihtir. Yani sinemayı benim oğlumun oğlunun oğlu da izleyeceği için, izleme ihtimali olacağı için o bir tarihtir. Tiyatronun öyle bir şansı yoktur ne yazık ki. E, tiyatro biraz suya yazmak gibi bir şey. Ustalarımızın dediği gibi. E, ama o, o suya yazar yazma duygusu ne sinemada ne de televizyonda alınan bir duygu değil yani. Bambaşka bir duygu. Çok güzel bir duygu.
E, tiyatronun bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Pandemi süreciyle zaten bütün eğlence sektörü dip yapmışken tiyatro ne durumda?
Ee, yani şu Covid döneminde hani en çok neyi özlüyorsun diye sorarsan işte sahneyi özlüyorum. Her şeyin yerine bir şey koyabiliyorsun. Yani sarılmanın yerine bir şey koyduk. İşte televizyon, sinemada oynamak yerine televizyon filmi yapmaya başladık.
Hı hı.
Dijital filmler yapıldı. Oyunculuk bir şekilde tedavi edildi. Dublaj yaptık, işte ne bileyim seslendirme yaptık. Sunuculuk sahnelerde yapmadık da online yaptık ama tiyatronun yerine bir şey koyamadık. Ee, ve en çok özlediğim şey de o. Onun için şu anki durumu tabii ki işler acısı ama ayağa kalkmaz mı?
Hı hı.
Tabii ki kalkacak. Çünkü tiyatro hiçbir zaman bitmez. Ee, insanlar var olduğu sürece, insanlar yaşadığı sürece ve aralarındaki ilişki devam ettiği sürece tiyatro hep var olacaktır, devam edecektir. Bundan elli sene önce yazılan bir eseri bile bugün oturup izlediğinizde e, tiyatro oyununun ne kadar evrensel bir şey olduğunu anlayabiliyorsun yani.
Evet.
Biraz öyle bence.
Genç neslin e, sanat adına yetenekleri ve üretimleri hakkında ne düşünüyorsunuz tiyatroda demişken? Her şey yolunda mı yoksa e, ne? Yani eksiler var mı? E, genç neslin tiyatroya, sinemaya, e, televizyon dünyasına katkılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben, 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 ben şey olarak bakmıyorum. Yani işte bizim kuşakta onlar şöyleydi, şimdiki kuşakta bunlar böyle. E, yani iyi insan ve kötü insan her dönemde var. İyi oyuncu, kötü oyuncu da her dönemde var. İyi çalışan, iyi çalışmayan her dönemde de var. Sadece onların şöyle suçu olmadan bizim yapmadığımız ve onların yaptığı şey şu. E, biz bir şeye ulaşırken çok ciddi bir mücadele vererek ulaşırdık. E, bir bilgiye ulaşması da zordu, bir bilgiyi alması da zordu, bir ustadan bir anekdotu duyması da zordu. Şimdi YouTube'da bütün hikayeler, herkese bütün hikayelerini paylaşıyor, kitaplara ulaşması çok kolay.
Hı hı.
Her şey bu kadar çabuk ulaşılan bir şey olunca ister istemez e, Emek ve disiplin ilişkisi biraz daha farklı olmaya başladı. Ama bu da onların suçu değil. Belki de onlar şanslı ve bu daha bizden daha süratli bir şekilde bir sürü şey öğreniyorlar. Bilmiyorum. Bunun sonucunu onlar usta oldukları zaman öğreneceğiz. O zaman nasıl davranacaklar onu o zaman göreceğiz. Şu anda bunun cevabını vermek doğru değil. Ama e, çok derdine yanan, çok mücadele eden, çok dışarıyı dinleyen, çok e, öğrenmeye çalışan genç kardeşim var.
Hı hı.
E, çünkü ben şuna inanan bir insanım. Yetenek denilen şeyin anadan doğma olduğuna inanmıyorum. Yani e, siz disipline ederseniz kendinizi, kendinizi donatırsanız, beslerseniz, büyütürseniz, size verilen şansı doğru değerlendirdiğinizde yetenekliyseniz doğru değerlendirirsiniz. Yeteneksizseniz, yani dolu değilseniz, o dolu olma halidir yetenek. Yoksa anadan doğma ben bir anda aktör olarak doğup da her hiçbir eğitim almadan bir anda o tiradı atamam yani. Bunun doğru olduğuna inanmam yani.
An, an, ya, anladım. E, sanat dünyasının komedi anlayışı değişti Hakan Bey. Artık absürt diye nitelendirilen komedi türü ekranlarda. Önceden trajikomedi gibi derinliği olan komedi e, türleri tercih ediliyordu. Komedi neydi, ne oldu, ne olmalı?
Ee, ne olmalıyız zaten bence, ya konjektür neyse o, o, o izin veriyor aslında. Dünyadaki e, işte hala mesela geçen gün gene e, Laurel Hardy'nin bir kanalda bir yerde oteldeydik. Anadolu kanalı e, ve yerel bir kanalda Laurel Hardy vardı ve oturdum on dakika seyrettim.
Hı hı.
Bazı şeyler değişmiyor. Bazı komedi anlayışları değişmiyor. Bazı şeylerin temposu, ritmi e, bugüne gelse bile e, hala aradığımız ritim ve tempo. Onun için e, yani komedinin ben değiştiğine de inanmıyorum. Önemli olan ne olduğunun çok önemli olduğuna inanmıyorum. Yani nasıl olduğu önemli.
Hı hı.
Sizin nasıl yorumladığınız, birisi absürt komediyi öyle bir kullanır ki e, şu an en çok tutan komedidir ama kullanamaz, çöp olur. Ama birisi de gayet ilkel bir metinde absürt komedi kullanır ve bunu çok tempolu, sıkıştırmış bir şekilde oynar, başka disiplinleri kullanır ve böylece o absürt bizim için çok komiktir yani. Önemli olan nasıl kullanıldığıdır. Tarzın ne olduğu çok önemli değil. Bazen çok klasik fars bile insanın sinirini bozması için yeterli olabilir. O kapıdan bu girdi, bu kapıdan bu çıktı. Aslında çok basittir. Aa gene dormen oyunu falan filan diye aşağılarlar. Ama beş dakika sonra seyircinin sinirini bozabilir ve herkes yerlerde sürünebilir gülmekten. Yani bu e, tamamen e, eğlenceyi nasıl kullandığında çok önemli. Oyunculuk da zaten yorumlamak da burada devreye giriyor. Eğer doğru yorumlarsan tarzın dönemsel olarak bir farkı olduğuna inanmıyorum yani. Herkes her şeye gülebilir. Yeter ki doğru oynayın.
Evet. Ee, bildiğim kadarıyla ailecek sanata adanmış bir hayat var sizin tarafta.
Yani.
Ee, ne, ne alemdesiniz?
Yok canım.
He, aile olarak soruyorum.
Yok. Yani eşim.
Proje, proje, projeleriniz neler? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Az önce konuştuğumuz gibi e, pandemi sektörü bayağı bir etkiledi. Fakat mutlaka bir gelecek projeksiyonu da olmalı insanın.
Tabii tabii.
Gelecek projeksiyonunuzda ne görüyorsunuz?
Ya ben ya, ya ben bu Covid döneminde umutsuzluğa kapılmamak, kendimi tedavi etmek, psikolojimi bozmamak için bir şey üretmek zorundayım.
Hı hı.
Üretmeden duramıyorum çünkü. E, durduğumda kendimi kötü hissediyorum. E, bir abimizin tavsiyesi üzerine kitap yazmaya başladım. Eylül'ün başında da Farkıma Takılanlar diye bir kitabım çıkacak.
Farkıma takılanlar.
Lar diye bir kitabım çıkacak. O bugüne kadar biriktirdiğim, fark ettiğim, hayatta e, beni değiştiren, başımdan geçen olayları tek tek böyle yirmi yirmi beş tane falan şey var, hikaye var. Onları yazdım. O çıkacak Eylül başında. Şu anda onun heyecanı içindeyim. Onun haricinde işte bu mekanın sahibine geldik de gene çok daha güzel, çok daha iyi, çok daha insanların bilmediği, e, iyi insanların da dünyada var olduğunu anlatabileceğim konuklarımı tekrar konuk etmek, davet etmek istiyorum. Ee, ve dolayısıyla şimdilik bunlar var. Onun haricinde bir film var görüştüğümüz, işte bir e, dizi var görüştüğümüz var ama net olarak söylenecek bir şey yok yani.
Anladım. Hakan Bey çok teşekkür ederim. Ben e, merak ettiğim, aklımdaki soruları size sordum.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok güzel cevaplar verdiniz.
Buradan eyvallah.
E, umuyorum.
Dubai'ye de selam olsun oradaki dostlarımıza.
Çok teşekkür ederim. Aleykümselam. E, umarım Dubai'ye geldiğinizde görüşmekte nasip olur. E, Dubai'de tiyatrolara gitmek çok mümkün değil, Türk tiyatrolarına, ama en azından sizi yine televizyonlarda izlemeyi umuyoruz.
İnşallah.
Biz gurbetçiler de e, buna e, muhtaç.
Peki orada öyle bir oluşum var mı? Türklerden oluşan böyle bir tiyatro çalışması falan?
Yok, yok maalesef. Yani burası ekspatlar e, şehri olduğu için herkes işinde gücünde.
Hmm.
Yani hiç kimsenin aslında sosyalleş...
O ne demek? Espatlar ne demek? Bilmiyorum onu.
Ekspat yani yurt dışından başka bir e, bir ülkeden başka bir ülkeye çalışmak için gelen beyaz yakalılar.
Ha. Ha. Benim kuzenim de orada e, şeyde önce Dubai'ye gitti, sonra Abu Dhabi'ye geçti.
Hı hı.
Şimdi Abu Dhabi'de e, eşi ve iki çocuğuyla beraber yaşıyorlar ve yıllardır davet ediyor. Bir türlü gidemedik oraya.
Harika. Belki de belki de benim davetime icabet olacak bakarsınız ha.
<laughs> Ayıp olur onlara canım. Ya gelirsem zaten mutlaka illaki oraya da uğrarız, görüşürüz.
Mutlaka bekleriz. Mutlaka yüz yüze de röportaj yapmayı çok isterim, çok umarım.
Sağ ol. Sağ ol.
Ee, teşekkür ediyorum.
İnşallah kardeşim.
Kendinize çok iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hoşça kalın.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Herkese selam, sevgi.